Herkese yeni bir videodan merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte kendinize nasıl internetten para kazanabilirsiniz bunu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce daha fazla videolardan ve daha fazla internetten para kazanma videolarından haber olmak için lütfen aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi şimdi güzel bir şekilde videomuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar sizlere bir tane site vereceğim. Sizler bu sitede görev yaparak kendinize paranızı çekeceksiniz, ödemenizi alacaksınız. Arkadaşlar ödeme miktarı 15 TL olduktan sonra kendinize 15 TL'nizi çekeceksiniz. Arkadaşlar %100 bir şekilde paranızı çekebilirsiniz ve çabalarsanız günde yaklaşık 15 TL kazanabilirsiniz. Öncelikle hemen link bırakmışız. Link bırakmadığı link siteyi göstermeden önce altta iş teklifleri için bize yazabilirsiniz ve iş tekliflerinin altında Telegram kanalımızın linki var. Oradan da yararlı içerikler paylaşıyoruz. Linke tıklayarak gelip bizi Telegram'dan takip edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle link demişiz. Hemen linke tıklıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra sizleri direkt kayıt ol kısmına atacaktır. Bakın buradan kayıt olacaksınız. Hemen buradan isminiz neyse yazıyorsunuz arkadaşlar. Hemen diyelim ki kullanıcı isminiz diyelim ki neyse buraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Sonra isminizi, soy isminizi yazıyorsunuz. Sonra Gmail'inizi buraya yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra hemen telefon numarasını da buraya yazıyorsunuz. Ardından hemen bir tane şifreyi aklınızda kalacak bir tane şifreyi de yazıp hemen buradan kayıt ola basıyorsunuz. Kayıt ola bastıktan sonra arkadaşlar sizleri hemen buraya atacaktır. Bizim kullanıcı ismimiz bu. Sizleri giriş kısmına atacaktır. Hemen şifremizi yazıp geliyoruz. Şifremizi yazdıktan sonra giriş yapa basıyorsunuz arkadaşlar. Giriş yapa bastıktan sonra bakın giriş başarılı yönlendiriyorsunuz. Ve sizleri direkt buraya atacaktır arkadaşlar. Görev yap kazan, görev yap para kazan. Burada arkadaşlar bakın bir sürü görev var. Gördüğünüz gibi bir sürü görev var. 10 kuruş olan var, 25 kuruş olan var, 50 kuruş olan var arkadaşlar. Bu görevleri hepsini yaptıktan sonra zaten ödemenizi alabileceksiniz. En üstte 3 çizgi üst üste var arkadaşlar. Burada yeni görevler var, ödeme talebi var, sıkça sorulan sorular var. Sıkça sorulan sorulara bastıktan sonra arkadaşlar buranızı okumanızı tavsiye ederim. Okuduktan sonra burada bakın görev yayınlar, referans sistemi, bakiye ekle, yayınladığımız görevlerim, yayınladığım görevlerim, yaptığım görevler ve profili düzenle. Profili düzenleye basıyorsunuz arkadaşlar. Profili düzenleye bastıktan sonra burada ödeme yöntemi almak için hemen buradan ödeme yönteminiz neyse Papara ya da Ziraat. Papara ise Papara diyorsunuz ve ödeme bilgilerinizi buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Papara numaranızı buraya yazıyorsunuz. Sonra profili düzenleye basıyorsunuz. Profili düzenleye bastıktan sonra bakın bilgileriniz başarıyla güncellendi, yönlendiriliyorsunuz. Ve sizleri direkt yine ana sayfa atacaktır. Arkadaşlar ana sayfaya attıktan sonra burada bu görevleri yapıyorsunuz. Hemen hangi görevi yapalım? Arkadaşlar hemen alta gidiyoruz, bakalım hangi görevi yapabiliriz, onu yapacağız. Hemen buradan arkadaşlar videoyu beğen, izle, 10 saniye izle, görevi kanıtla. Arkadaşlar buradan kendinize bir sürü görev yapabilirsiniz. Telegram az önce zaten yaptım. YouTube kanalına abone ol arkadaşlar. Diyelim ki bu 50 kuruşluk görev arkadaşlar. Burada görev adresine basıyorsunuz. Görev adresine bastıktan hemen sonra buradan bu YouTube kanalına abone oluyoruz. Abone olup bildirimleri açıyorsunuz. Hemen abone olup bildirimleri aç ve hemen ekran fotosunu çekiyoruz.
Ekran fotosunu çektik. Hemen geri tuşuna basalım. Hemen bakın, ekran fotosu çektikten hemen sonra burada kanala abone ol, görev onaylaması yapılacağınız zaman kontrol edilecektir. Burada görevi kanıtla. Abone olduğunuza dair ve bildirimleri açtığınıza dair bir tane ekran fotosu çekiyorsunuz. Ekran fotosu çektikten sonra burada dosya seçe basıyorsunuz. Dosya seçe bastıktan sonra hemen fotoğraflar kısmından ekran fotosu çektiğiniz ekran fotosunu seçiyorsunuz. Ben hemen seçip geliyorum. Arkadaşlar, ekran fotosunu seçtikten sonra buradan görevi yaptığınıza dair bir açıklama girebilirsiniz. Zorunlu değil. Diyelim ki arkadaşlar görevi yaptım diyebilirsiniz ya da hiçbir şey de yazmanıza gerek yok. Sonra kanıtlı göndere basıyorsunuz. Kanıtlı göndere bastıktan hemen sonra arkadaşlar direkt olarak göreviniz onaylanması için direkt sistem tarafından site sahibine yönlendirilecektir arkadaşlar. Ve sonra yaklaşık bir gün içerisinde göreviniz onaylanacaktır. Bu görevler onaylanana kadar da arkadaşlar diğer görevleri yapabilirsiniz. Yani arkadaşlar sitenin mantığı çok kolay. Yani sermayesiz ve yatırımsız bir şekilde para kazanıyorsunuz. Arkadaşlar görev gidiyor. Benim internet sıkıntılı olduğu için belki gitmez olabilir ama gidecektir. Bakın gördüğünüz gibi gitti. Görevimiz kanıtlanması için sistem tarafından siteye gönderildi, sitenin sahibine. Göreviniz incelememiz için bize gönderildi. Göreviniz incelememiz için bize gönderildi. Yaptığın görevler kısmından takip edebilirsin. Görev daha önce yapılmış. Şimdi arkadaşlar en üstte 3 çizgi var. Ona basıyorsunuz. Ona bastıktan sonra burada yaptığım görevler var ya. Ona basıyorsunuz ve burada kendinize görevinizi takip edebilirsiniz. Bakın onay bekliyor. Ben bu iki görevi yaptım zaten arkadaşlar. Hemen en üstte 3 çizgi var. Ona da basıyorsunuz arkadaşlar ve buradan referans sistemi var. Referans sisteminden arkadaşlar arkadaşınızı davet ederek ve siteye kayıt ederek arkadaşlar %10 ek kazanç elde edebilirsiniz. Bakın arkadaşlarınızı referans sistemi ile sisteme davet edin. Her görevde kazandığım bakiyenin %10'u ek olarak size eklensin. Bakın bu arkadaşlar bu linki kopyalayıp arkadaşınıza gönderiyorsunuz ve bu arkadaşlarınız da bu link ile kayıt oluyor ve siz de yaptıkları her görev için %10 ek kazanç elde ediyorsunuz. Şimdi arkadaşlar tekrardan en üstte 3 çizgi var. Ona basıyorsunuz. Ona bastıktan hemen sonra burada bakiye ekle, görev yayınla. Arkadaşlar buradan kendinize bakiye ekleyerek mesela kendi görevinizi ekleyebilirsiniz. YouTube, Instagram, Twitter, Telegram, neyse arkadaşlar, yani nasıl bir görev eklemek istiyorsanız o görevi de ekleyebilirsiniz. Buradan hemen banka hesaplarımız. Hangi mesela Papara'ya Papara ile mi bakiye yüklemek istiyorsunuz? Papara'ya hemen Samet Gezer, hemen bu IBAN'a para gönderiyorsunuz. Alıcı adı Samet Gezer. Buradan Papara'ya diyelim ki 10 TL mi gönderdin? Hemen buradan Papara diyorsunuz ve gönderdiğiniz miktar hemen diyelim ki 10 TL gönderdiniz. 10 yazıyorsunuz ve gönderen açıklamaya mesela açıklama kısmında da arkadaşlar kim göndermişse mesela şimdi siz Samet Gezer'e gönderdiniz ya o parayı. İşte o kartın üzerindeki isim nedir? Papara numaranız, yani papara isminiz nedir? Diyelim ki arkadaşlar Mehmet Sol diyelim ve ödeme bildiri yapıyorsunuz ve hemen hesabınızda bakiyeniz eklenecektir. Ya da Ziraat Bankası ise neyse aynı onun gibi tekrardan yapıyorsunuz ve ödeme bildirimi yapıyorsunuz ve sizleri arkadaşlar direkt bakiyenizi ekleyecekler. Bakiyenizi ekledikten sonra burada hemen görevi yayınla tek kısmından kendinize bir tane görev yayınlıyorsunuz. Görev yayınlamak için 10 TL bakiye gereklidir arkadaşlar. Buradan hemen zaten 10 TL yükledikten sonra bakiyeniz 10 olacak ve buradan kendinize görev ekleyebileceksiniz. Instagram olsun, Facebook olsun, Twitter, YouTube ne olursa olsun arkadaşlar yayınlayabilirsiniz. Hemen linki işte göreviniz ne ile ilgiliyse görev linki atıyorsunuz. Sonra yapacağınız görev 100 kişi ile sınırlı neyse arkadaşlar yapıyorsunuz ve görevinizi siz de kendi görevinizi ekleyebiliyorsunuz. Arkadaşlar diyelim ki yeni görevler kısmından bütün görevleri yaptınız ve 15 TL kazandınız. Hemen buradan ödeme talebi diyorsunuz. Ödeme talebi dedikten sonra burada merhaba. Bakın ödeme talebi oluştur. Merhaba, bakiyeniz 15 TL'ye ulaştığında para çek butonu aktif hale gelir. Para çek butonuna bastığınız zaman ödemeniz ödeme tarihleri arasında ödenir. Arkadaşlar buradan bakiyenizi öğrenebilirsiniz. Mesela 15 TL ulaştıktan sonra bakiyeniz 15 diyecek ve burada para çek kısmı mor olacak, aktif olacak. Sonra para çeke basacaksınız arkadaşlar ve direkt hesabınıza paranız gidecektir. Ödeme tarihleri arasında burada paranız, ödemeniz ödenecektir arkadaşlar. Sitenin mantığı çok kolay çalışıyor arkadaşlar. Kendinize görev yaparak para kazanıyorsunuz ve ödeme talebi kısmından da ödemenizi alıyorsunuz. Arkadaşlar sitenin linki açıklama kısmında. Siteye hemen kayıt olarak siz de kendinize görev yaparak kendinize internetten para kazanabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadardı. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen aşağıdan kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.